Evet arkadaşlar, şimdi size skin nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. M C Skin Search'e giriyorsunuz. Kendi isteğinize göre buraya adınızı yazıyorsunuz. Mesela benim adım Emir. Adın Emir'se mesela. Adını sıkıyorum. Adın Mehmet'se. Buraya Mehmet yaz. Mehmet'le ilgili skinler çıkar. İstediğin skin'i yazabilirsin buraya arkadaşlar. Ben kendime bu skin'i yaptım. Evet, Minecraft'ı da açtım ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi skinim oldu. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi skinim oldu. Siz de böyle yaparak skinlerinizi yapabilirsiniz. Ama bazı skinleri başkaları yaparsa, yapmış olduğu için bazı serverlara da girip onları kaydoldukları için onları şey yapamazsınız arkadaşlar. Siz ön serverda oynamak istiyorsanız öyle yapamazsınız arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye.